Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yassir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşler, öncelikle Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Bu kıymetli gününüzü, bu kıymetli akşamınızı Allah'ın rızasını gözeterek geldiğiniz için Allah Celle Celaluhu günahlarınıza kefaret etsin inşallah. Kardeşin okuduğu Sure-i Celile Ankebut suresidir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Baktığımızda bu Elif, Lam, Mim kısacası huruful mukattadır. Mukatta harfleridir. Biz bunu açıklamaya ne ilmimiz yeter ne de gücümüz yeter. Sadece biz huruful mukatta deyip geçeceğiz. İkinci ayet-i celilede onu bir nebze olsa az ileride onu açıklayacağız Allah'ın izniyle de.
İkinci ayet-i kerimede ise hasiben nasu, insanlar zannederler mi en yutreku, terk olunacağını mı zannederler? En yekulu amenne ve hum la yuftenun. Yani insanlar iman ettik demekle terk olunacağını mı zannederler? Bu ayet-i celilenin üstüne bir nebze olsun durmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Evet. Başlangıçta huruful mukatta dedik. Bu harfler başlayan bir süredir. Yani e, tek harflerle başlayan bir süre de demektir. Allah'ın Resulüne indirdiği bu kitabın ana maddesidir. Ve temel taşıdır. Bu harfler Kur'an'ı, Kur'an Mekkelilerin dış, alıştığı tarzdan bu gibi harflerle meydana gelmiş olup, dilerlerse onlar da onlar da bu harflerle istedikleri sözleri söyleyebilirler. Ama bu Kur'an'a benzer bir kitabı katiyen telif edemezler. Çünkü o insanın yapısı değil, Allah Celle Celaluhu'nun yapısıdır. Şimdi insanlar <clears throat> ikinci ayet-i kerimeye baktığımızda insanlar iman ettik demekle terk olacağını zannetmesinler. Yani <clears throat> biz iman ettik demekle terk olacağını zannedersek yanılırız. Nitekim Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de imanı kök ve dal budak salmış bir ağaca benzetmiştir. Hazreti Enes radıyallahu anh'a göre şöyle demiş: İman sabit bir ağaca benzer, onun kökleri inanç, gövdesi namazdır. Zekat, oruç, dalları Allah yolunda sıkıntıya düşmek, bitkileri güzel ahlak, yaprakları ise Allah'ın haramlarından kaçınmak ise meyveleridir. Bazı alimler bu ağacın kökleri tasdik, gövdesi ihlas, dalları amel, yaprakları ise sözlerdir demişlerdir. Bu güzel tesbih sanatından hareketle diyebiliriz ki bir ağacın yeşil kalması ve meyve verebilmesi için devamlı sulanması ve kendisine özen gösterilmesi gerekir. Çünkü bu işlemler yapılmadığı takdirde onun kuruması kaçınılmaz. İşte kalpteki iman ağacı da böyledir. Eğer sahibi onu faydalı ilim, salih amel, zikir ve tefekkür her an geliştirmez, kalbine itina göstermez ve onu günahlarda karartırsa o kuruyabilir. Fakat bu ağaç tasdik toprağına dikilir. İhlas suyu ile sulanır, ameli salih ile korunursa kökleri sabitleşir, yaprakları da yeşerir. Meyveleri renk ve lezzetleri ile olgunlaşır. Böylece insanlar tarafından meyvelerden kat ve kat istifade edilir.
Bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman ağacını elbiseye benzetmiş. Birinizin elbisesi eskidiği gibi göğsündeki imanı da eskir. Öyleyse Allah'tan kalbinizdeki imanını tazelemesini isteyiniz. Hiç şüphesiz imanın yenilmesi, yenilenmesi ancak ve ancak Allah'ın Allah'ı anmakla ve ona ibadet etmekle gerçekleşebilir. Kalpte imanın görünmeyen ve zihinde gizli kalan psikolojik boyutu ağacın toprak altında kalan köklerine tekabül eder. İmanın fertte ve toplumda meydana getirdiği müsbet gelişmeler ise ağacın dallarına ve meyvelerine tekabül eder. Onun için bizler bu ağaca, bu elbiseye kendimizi benzettiğimiz zaman, yani biz iman ettik demekle terk olunmayacağız. Ya imanın ettiğimiz zaman bir daireye girmiş oluyoruz. Yani iman dairesine girmiş oluyoruz. Hadis-i şerifte buyurduğu gibi bu neyle süslenir? Namaz, oruç, zekat, hac ve ibadet ile süslenir. <clears throat> Evet, bu ayet-i kerimede ise insanların yoksa insanlar inandık demeleriyle bırakılacaklarını ve kendilerine imtihana çekilmeyeceklerini mi sandıkları imtihandan söz eden ve müminlerin bu inandıkları hususları gerçekleştirmeleri hususuna maruz kaldıkları fitneyi anlatan bir bölüm varit olmaktadır. İmtihandan doğrularla yalancıların açığa çıkacağı söz konusu edilmektedir. Surenin bu güçlü bölümdeki ilk müessir ifade insanların iman anlayışı istinbari ve istifham şekilde varit olmaktan ve onları imanı dille söylenen bir söz sandıkları anlatılmaktadır. Şüphesiz ki iman dil, dille söylenen bir laf değildir. Bilakis kendi ve ne has sorumlulukları olan bir gerçek kendisine has ağırlıkları olan bir emanettir. Sabrı gerektiren bir cihat ve tahammül icap ettiren bir çaba işidir. Sabır ise üç şey ile olur. Birincisi dil, ikincisi kalp, üçüncüsü ile fiille olur. Bunun için insanların sadece inandık demeleriyle mesela, e, mesela bitme, mesele bitmez. Fitnelere maruz kalsalar da inançlarından diretip her türlü imtihandan halis kalple çıkmadıkça işleri bitmiş sayılmaz. Nasıl ki bir altın ocakta eritilerek içindeki muhalif maddelerin karışımı temizlenir ve ona sonradan girmiş olan unsurlar arıtılırsa fitnelerden gönüllerin temizlenip arınması hususunda aynı rolü oynarlar. Had-ı zatında fitne kelimesinin lügat manası budur. Bu anlamı kendisine has delaleti duygu ve ilhamlarda vardır. İmanlıların fitnelerle denenip imtihandan geçirilmesi değişmez bir esas ve Allah'ın mizanından cari olan bir kanundur. Andolsun ki biz onlardan öncekileri de denedik. Allah elbette doğruları bilir ve elbette yalancıları da bilir. Öncekilerden kasıt Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Kabe'nin gölgesinde uzanırken Hazreti Habbab radıyallahu anh işkenceye maruz kalmıştı. Ve geldi Allah'ın Resulüne dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah'ın yardımı ne zamandır? Allah Resulü alnındaki damarın kızarması ve şişmesiyle kalktı. Siz ne gördünüz ki dedi. Sizden öncekilerin başına gelmeyen şeyler sizin başınıza gelmeden cennete girivereceğini zannediyorsunuz dedi. Hazreti Habbab radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü, bizden öncekilerin başına neler geldi ki? Biz bilmeyiz, Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Sizden öncekilerin başına gelenler onları diyor kafası kadar kafasını kuma gömerlerdi. Kafasına boğazına kadar kör testereyle keserlerdi kafalarını ve ona yine ahad Allah derdi. Allah birdir derdi. Başka bir şey diyor onları demir taraklarla tararlardı. Demir taraklarla saç taramıyorlardı. Kemikle et taranırdı. Yani o tarak nasıl ki vücuda atıldığı zaman kemikle eti birbirine ayırt ederdi. Hani siz ne gördünüz ki? Bugün günümüzde baktığımızda Hazreti Habbab bin Eret'in başına gelen olaylardan yüzde milyondan biri başımıza gelse Allah muhafaza. Allah'a sığınırız. Onun için bizden öncekilerin başına gelmeyen, gelen şeyler başımıza gelmedikçe bazı şeyleri sevmemek lazım. Ama biz Allah Celle Celaluhu'ndan ümidimiz kesmiş değiliz. Evet. <clears throat> Allah Celle Celaluhu şüphesiz ki imtihana çekmeden önce de kalplerin mahiyetini ancak çok iyi bilir. Ancak imtihan Allah'ın ilmi tarafından belli olup da insanlar tarafından bilinmeyen gerçekleri ortaya çıkarır. Pratikte binaenaleyh Allah Celle Celaluhu insanları onların hakkında bildiği mücerret şeylere göre değil, göre değil yaptıklarına göredir. Mücerret soyutlanmış, yani Saf olan bir şey, mücerret odur yani. Ona göre hesaba çeker. Bu da Hak Teala'nın bir yandan lütfunun, bir yandan da adaletin, bir yandan da insanları terbiye edişinin belirtisidir. Hiç kimse birisini aklından geçenlerle muahaze edemez. Ancak fiilen yaptığı şeylerle muahaze eder. Şimdi yine Hak Teala'nın inananları imtihan edip içlerinden doğrularla yalancıları belirlemek üzere fitneye maruz kılışındaki ilahi kanuna dönelim. İman Allah'ın yeryüzüne bir emanetidir. Ve ona ancak iman ehli olan taşırlar. İhlas ve samimiyetle gönlünü Allah'a bağlayanlar imana sahip bulunabilirler. İman emanetini ancak ve ancak onu rahat ve keyfe, emniyet ve selamete, eğlence ve aldatmaya tercih edenlere omuzlayabilirler. İman emanetini insanlar Allah'ın yolunda çekmek ve Allah'ın kelamını insanların hayatında tahakkuk etmek isteyenler yüklenebilirler. Bu emanet başka ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu diyor ki biz emaneti dağlara verdik, dağlar sarsıldı. Göklere verdik, kabul etmediler. Denize verdik, kabul etmediler ama insanoğluna verdik, insanoğlunun hammal yani yük taşıyıcı artı ayetin devamında diyor ki onlar hem zalimdir hem de cahildir. Evet. Bu emanet son derece yüce ağır bir yüktür. Ve onu ancak Allah'ın müyessir kıldığı kimseler taşıyabilirler. Müminlerin batıl erbabı tarafından işkencelere maruz bırakılması, sonra onları destekleyecek ve savunacak yardımcıların bulunmaması bir imtihandır. İnsanların kendisini kurtaracak bir desteklerin mahrum bulunması, zulüm erbabına karşı çıkacak güçten yoksun bulunması da bir imtihandır. İşte fitne ve imtihan dendiği zaman alışılagelen görüşler muahedesinden akla bunlar gelir. Ama fitnenin en ağırı bu değildir. Daha öyle imtihanlar vardır ki bunlardan çok daha ağırdır. Kendisini sevenler, aile efratları, kendisinin yüzünden başlarına bela ve musibetler gelmesi ihtimali ve onları koruyamamak durumu fitnelerin en korkunçlarından biridir. Kendilerini seviyorsa eziyetlere ve felaketlere düçar olmaları için teslim olmasını veya küfür ehliyle barışmasını arzu ederler. Bu sürede ana babayla ilgili ve kişilere çok ağır çok zor gelen bir takım fitne işaret edilmiştir. İnsanlık hak ve hürriyetin şereflice kullanıp Allah'a isyan etmekle beraber güçlü ve münevver bir hayat sürmeleridir. Bütün bu saydıklarımızdan çok daha büyük, çok daha zor ve daha ağır bir imtihan daha vardır. Nefis ve şehvet fitnesidir. Zaman uzayınca Allah Celle Celaluhu'nun nusreti gecikince fitne bir kat daha artar ve şiddet bir kat daha katılaşır. İmtihan bir kat daha zorlaşır ancak bütün bunlar Allah'ın koruduğu kimseyle ancak dayanabilirler. Burada ruhlarından imanın gerçekten yer ettiği ve büyük ilahi emanete hak kazanan müminlerdir. Yeryüzünde ve gökyüzünde emanetini Allah'ın insan vicdanına teslim ettiği emanete yüklenirler. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu bu imtihanlarla müminlere azap çektirmek ve fitnelerle işkence yapmak istemez. Ama Allah'ın nusretini ve inayetini bütün samimiyetle beklemek için özel bir eğitimde geçmek de şarttır. Nasıl ki <clears throat> yokluk gören de zenginlik görenin arasında yokluk gören bir insan elinde mal mülk olduğu zaman o yokluğu hep hatırlar. Yani ne demek Allah Celle Celaluhu bize işaret ediyor. Zulmü çektiğimiz zaman bize rehavet gelmez. Ama hep rehavetteysek Allah Celle Celaluhu'ya karşı ağırlık geldiği zaman Allah muhafaza imtihanı kaybetme söz konusu olabilir. Onun için bir şeyleri yaptığımız zaman sabır edeceğiz. Biz biraz önce sabırdan bahsettik. Sabır neyle olurdu? Üç şeyle olurdu. Önce dil, sonra kalp, sonra fiil. Biz bunları sabredersek Allah Celle Celaluhu'nun rızasını gözeterek Allah Celle Celaluhu'nun yardımı yakındır ve Allah Celle Celaluhu'nun yardımı da hayallerin ötesindedir. Evet, şiddetler insanların ruhlarını arıtır ve pisliklerini izale eder. İç kuvvetlerini harekete geçirir, uyarır. Şiddet darbeleri bütün ağırlığını, bütün zorluğuna rağmen onun demirini daha sertleştirir, daha da güçlendirir. Toplumlar içerisinde şiddetler böyle önemli bir yeri vardır. Cemiyetlerde ancak Allah, Allah'a tam olarak bağlanan, Allah'ın zafer ve mükafatına gönülde teslim olan sarsılmaz, inançlı, çelik fıtratlı kimseler geriye kalır ve işte en sonunda sancağı teslim alacaklar da bunlar, bunlardırlar. İmtihanın ve hazırlığın uzaması onları sıkmaz. Çünkü netice, neticede emindirler. Diğer yanda olanlar emaneti ağır bedeller ödeyerek, büyük kıyametle, kıymetler vererek elde ettikleri mihnetlere dayanarak kazandıkları için uğurda yığınlarca acılara ve fedakarlıklara katlandıklarından dolayı ona son derece saygı gösterirler. Ve kuvvetle sarılırlar. Şüphesiz ki kanını ve iliğini harcayanlar, rahatını ve güvenini heba edenler, arzularını ve isteklerini feda edenler her türlü işkence ve mahrumiyetle dayanırlar. Elbette ki uğrunda fedakarlıklara katlandıkları emanetin değerini en iyi bilenler de bilenlerdir. Bunca fedakarlıklardan ve acılardan sonra basit değerler uğruna o emanetini başka ellere teslim etmezler. İmanın en sonundaki muzaffer olacağı hususu ise Allah'ın vaadi ile teminatı altına alınmıştır. Ve inan, inanan kişi olsa asla Allah'ın vaadinden şüphe etmez. Eğer zafer gecikirse gizli bir hikmete mebni olarak gecikir ve bu da ehli imanın hayrınadır. Elbette ki hak ve hakikat ehline karşı Allah'tan çok daha gayur kimse bulunmaz. Müminler için fitnelere düçar olmak, musibetlere maruz kalmak, Allah tarafından seçilen ehliyetli kimseler olmak şerefi. Yeter. Allah'ın kendilerini, dini duygularını ve dayanma güçlerini belirleme üzere imtihan ettiği, ettiğini bilmeleri kafidir. Nitekim bir sahih hadiste, hadis-i şerifte buyuruyor ki, insanların en çok musibete uğrayanlar peygamberlerdir. Sonra salihlerdir. Sonra ard arda gelen iyilerdir. Kişi dinine göre belalarla imtihan olur. Eğer selameti dünyası var ise belası daha da artar. Müminleri işkencelere maruz bırakanlar ve onlara karşı kötü davranışlarda bulunanlar ise Allah'ın aza, azabından kaçıp kurtulacak değiller. Düştükleri batıl yolda ne kadar şişip kabarırlarsa kabarsınlar, başardıkları ve galip geldikleri sanılırsa sanılsın, en sonunda işte Allah'ın vaadi ve kanunu budur. Evet. Ne diyor? Diyor ki onların sevdikleri, onların sevdikleri, onlara karşı azamet, işkence, imtihanda bulunacaklar. Onlar da bir şey yapamayacaklar. İsmini yanlış hatırlamıyorsam Osman bin Mazun adında bir sahabi radıyallahu anh Mekke'ye geldikleri zaman işkenceler görüyorlardı. O zaman birisi birisini rehine aldığı zaman, yani bugünün deyimiyle kefil olduğu zaman o insanı kimse karışmazdı. Kimse karışmazdı. Diyor ki bütün sahabeler işkence görürken o görmüyordu. O görmediği zaman amcasının oğlunun kefaleti altında orada bekliyordu. İşkence görmüyordu. Yani imtihandan geçmiyordu tabiri caizse. Mekke'nin o zaman kanunları, o kanunu var idi. Bakıyor ki kardeşi işkence görüyor, kan revan içinde, bir amcasını ona söylüyor, diyor ki beni diyor azat et. Sen diyor deli misin? Yok diyor. Ben diyor deli değilim diyor. Benim kardeşim diyor işkence görürken, benim kardeşim diyor inim inim inlerken ben burada rahat oturmaktan Allah'a sığınırım. Bak diyor, ben kefaleti alırsam işkence görürsün. Ben de işkence görmek için Allah'ın rızasını gözeterek ben bunu kabul ediyorum. Ve duyuruyor. Kefaletini aldım diye duyuruyor. Caddeye çıkıyor, çıktığı gibi hemen işkenceye başlıyorlar. İşkenceye başlıyorlar. Her taraf kan revan içinde kalıyor. Geliyor ey Osman diyor. Ne oldu diyor. İyi mi oldu? Evet evet diyor. Şu halim diyor, senin yanında kaldım halimden daha memnunum, daha huzurluyum diyor. Çünkü ben kardeşlerimle imtihan geçiyorum. İmtihandan geçiyorum. Onun için biz bu ayet-i kerimeyi kısa da olsa, kısa da olsa değindik. Ee, biz yani iman ettik demekle terk olunmayacağız. Dedik ya, iman ettik, biz İslam'ın dairesine girdik. Biz bu dairenin içinde bir normal bir daire düşündüğümüzde içinde mutfağı da lazım, yatak odası da lazım değil mi? Bunlar yapıldıktan sonra neye geliyor? O daireye girdiğimiz gibi bu sefer işin inceliğine geleceğiz Allah'ın izniyle. Biz iman ettikten sonra Osman bin Mazun gibileri biz onların yoluna gitmeye özen göstereceğiz. Çünkü bizim rehberimiz, bizim önderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve onların ve onun sahabileridir. Onlar hayatta ne geçirdiyse, başlarına ne geldiyse bizim başımıza gelmeden bazı şeyleri istemememiz lazım. Çünkü Hazreti Habbab bin Ered radıyallahu anh Allah Resulü'ne söyleyince azar işitiyor tabiri caizse.
Geçen gün bir yolda, yolda giderken bir kardeşle böyle sohbet ediyoruz. Abi diyor, yani şimdi biz günümüzde Filistinli ile biz aynı cennete mi talibiz? Allah'ın rahmeti geniştir. Haya ederiz değil mi diyor. E ederiz ama biz burada sabır edeceğiz ama sabır durmak değildir ha. Sabır durmak değildir. Onun için bizleri yaratan Allah'a hamdolsun. Bizler Müslüman annede, Müslüman babada ve Müslüman çevrede ve Müslüman çevrede yaşadığımız için ne kadar hamd edersek azdır. Ama bu hamdı da bak bu, bu hamdı da gerçekten güzelleştirmek lazım. Yani ileri götürmek lazım. İleri götürmek lazım. Takva babından, ilim babından, fiil babından Allah'ın rızasını gözeterek yürümemiz lazım. Eğer yürümesek Allah muhafaza biz şeytanın avaneleriyle beraber oluruz. Allah muhafaza. Allah Celle Celaluhu bize altı bin küsür ayet göndermiş. Hangi birine bakarsak kendi hayatımıza oradan bir pay biçmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu bizleri rızasından ayırmasın. Allah Celle Celaluhu Kur'an üzere ayaklarını sabit kılsın. Allah Celle Celaluhu Filistin'deki kardeşlerimize de yardım etsin. O Yahudileri de kahru perişan etsin. Kahhar ismiyle kahru perişan etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.